Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Hazal. Bugün Big Chill'deyiz. Big Chill Delhi'nin İtalyan restoranı. Çok sevilen ve Hindistan ve Hint işi, birazcık da İtalyan işi. Ortaya karışık böyle güzel bir restoran. Herkesin yemek yemeye geldiği, çok popüler, her türlü gençlerin ve yaşlılarımızın geldiği güzel bir yer. Şimdi buradaki tatlara bakacağız. Birazcık size beğendiklerimizden ve popüler olan yemeklerden bahsedeceğiz. Peki o zaman gidelim. Evet, yemeklerimiz de geldi. Pizza söyledim. Bol etli pizza dediklerinden. Thin crust yani çıtırdan söyledim. Bir de çok ünlüydü, penne chicken söyledim. Burada bayağı böyle birazcık masalalaşmış durumda. Deneyeceğim. Bayağı yoğun gözüküyor. Hemen göstereyim. Yine bir Hint usulüyle gördüğünüz gibi. Uzadı da uzadı. Evet. Aldık artık tabağımıza şöyle. Bir parça daha alacağım ya. Evet, cheese. Peynirimiz bayağı bayağı uzuyor yani. Çok severim. Bakalım tadı nasılmış. Tavuktan alamadım mı acaba? Oo. Çok güzel. Şöyle içerisine bayağı bir masala koyulmuş. Biraz farklı. Tavuk da burada zaten. Çok güzel bir şekilde pişirilmiş aslen. Ama bizim için, yani Türkler için birazcık yoğun bir penne olmuş. Biz bunu bu kadar kremalaştırmayız açıkçası. Ama çocuklar falan bayağı çok sevebilir yani. Öyle diyeyim. Birazcık karabiberli ve acısı da var içerisinde. Yine maydanozla ve mozzarella peyniriyle tatlandırmışlar. Özelliği bu. Ben bayağı beğendim. Şöyle bir parça daha alıyorum. Çok kıvamında. Bir parça da pizzadan bakacağım. Pizzamızın içinde de hem biftek var, hem salamdan ve tavuktan koymuşlar. Yine mozzarella peyniri eritmişler. Domatesi vesairesi oldukça kıvamlı. Herhangi bir şey koymadan bir deneyeceğim.
Wow. Çok yoğun. Peynir falan tam tamıyla yerinde. Çıtırlığı var. Kenarları çok pişirilmemiş durumda. Altı da tam bir şekilde pişirilmiş. Yani çok sevdiğim bir pizza tarzı. Ben her tarafta yani et seven biri olaraktan etli söylediğim için bundan söylemek istedim. Bence deneyin derim. Hindistan'da et yoktu vesaire diyenlere de <laughs> böyle göstereyim. Her türlü et var yani arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Peki devam ediyorum artık. Şimdi meranjdan söyledim. Dedim ne var meyvelerinizden? Dediler yeni yeni çilek çıktı. Birkaç tane farklı farklı meyveler çıktı. Onlarla yaptığımız bir meranjımız var. Bir de brownie'miz çok ünlüdür dediler. Üstüne sıcak çikolata getirdiler. Şimdi bunlardan deneyeceğim. Üstü tabii böyle çıtır. Çıtır çıtır. Kendi tabağıma alayım dedim birazcık. Şöyle. Evet, çilekleri de görüyorsunuz. Burada da krokan var. Hem krokan hem çilekle yapmışlar. Bir parça daha çikolatamdan alayım. Şöyle bandıra bandıra. Evet ama tabii bunu ben direkt ağzıma atıyorum. Harika olmuş, sıcacık. Brownie'yi çok güzel yapmışlar gerçekten. Tam kendini göstermiş yani. Bir parça daha aldım. Tamam. Harika olmuş. Yani şimdi üstüne çilekli çilekli bakalım nasıl gidecek ama merancı çok severim. Bakar mısınız ya? Beyaz beyaz. Gerçekten çok güzel. Ben tatlıya asla dayanamam. Ve harika olmuş. Neyse ben devam ediyorum. Ve burada sizden ayrılıyorum. Bye bye.